Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler arkadaşlar. Bugün gene Kiliskin aşağı tarafına geldik. Yeşil düz yer. Buralar çok rahat. Koyun da rahat yayılıyor. Biz de rahat ediyoruz. Ot da var. Hayvan rahat bir şekilde kimi istirahat ediyor, kimisi yatıyor, kimisi yayılıyor. Buraya göçeceğiz artık, kuzular, koyunları getireceğiz ama daha havaya güvenmiyoruz. Hava soğuk, geceler bayağı bir soğuk oluyor. Bizler kısır mal değil de sütlü mal üşüyebilir. Onun için birkaç gün daha direneceğiz. Havayı takip edeceğiz. Havalar eğer iyi olursa buraya, tamamıyla buraya geleceğiz. Gece gündüz koyun burada kalacak. Burada yayılacak, burada yatacak. Tamamıyla otun üzerine gelecek. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Noktada olursa yorum yaparsanız sevinirim. Artı bir de beğenirseniz, yani beğeniyorsanız beğenme butonuna basarsanız güzel olur. Bizlere destek olmuş olursunuz. Teşekkürler, iyi seyirler.
Hayvancılığın arkadaşlar, hayvancılığın en zor yanı bu günlerdir. Bahardır. Baharın gelişiyle birlikte zorlaşan bir dönem başlıyor. İşte hayvanlar zayıf oluyor. Yürüyen oluyor, yürümeyen oluyor. Artı kuzu katımı yaptığında kuzular alışık değiller. Arkada kalıyorlar, küçük olan oluyor. Hani bu süreçte 15-20 gün geçtikten sonra da hayvancılığın en rahat olan dönemi başlıyor. Sürü hep doğada, tabiatta etleniyor, güzelleşiyor, kendine geliyor. Ondan sonra beraber güzelce yayılıyor, otlar büyüyor. Çok rahat çayını yapabiliyorsun, oturuyorsun, dinleniyorsun, ayaklarını yıkıyorsun. Ama bugünlerde zor oluyor. Sürü birbirine uyum sağlamakta zorluk çekiyor. Ot daha küçük, hızlı hareket ediyor. Ne kadar durdursan önünü, ne kadar korkutmaya çalışsan, ne kadar bir arada tutmaya çalışsan gene de yoruyor insanı. Hep hareket halinde. Ama biraz hayvan yeşil otla birlikte yağlandığı zaman, yağlanmaya başladığı zaman hayvan artık durur, daha rahat yayılır. Şu an bir şımarma döneminde, hani böyle baharın vermiş olduğu bir mutluluk var. O döneme girmiş, hızlı hareket edip koşmayı, zıplamayı, oynamayı seviyor. İşte bir 10-15 gün idare ettikten sonra hayvan daha rahat olacaktır. Daha kolay yayılacaktır. Bunu bizler de rahat ederiz, hayvan da rahat eder. Böyle Mikilerin ikisi burada arkadaşlar, dişi, anne kızı. Çok süper bir ikili. Çok hızlı, çok süratli köpekler. Aşağıda da karabaşla Talaz da aşağıda. Süslü de buralarda bir yerde. Nerede bilmiyorum. Talas koyunla hep hareket ediyor karabaşla. Şu aşağıdalar, böyle yakınlaştırayım. Burada karabaş, yanında da Talaz var.
Merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar ve saygılar. Arkadaşlar bugün gene yayla tarafına geldik. Dün bütün gün yağmur yağıyordu. Geceden başladı. Bayağı bir güzel yağmur yağdı. Otlar biraz canlanır herhalde. Güneş verirse birkaç gün. Ama nedense boyraz gene esiyor. Boyraz estiği zaman otun gelişimi hızlanmıyor, yavaşlıyor. Gene de koyunlar bilmiyorum. Dün pek yaymadık yağmurdan dolayı erken içeri koyduk. Ama hayvanlar aç olduğu halde zemin ıslak olduğu zaman durması zor oluyor. Hayvan dolaşıyor ya, aç olsa bile bir gün iki gün aç bırak. Yerler ıslaksa otun üzerinde su damlacıkları varsa hayvan kolay kolay az atmıyor. Hızlı bir şekilde dolaşıyor. Normalde 2 saatte geldiğim yolu yavaş yavaş yaydım. 45 dakikada yarım saatte çıktı geldi. Hayırlısı birazdan 1-2 saate kadar güneş ısıtır ortalığı. Otlar da ısınır. Güzel olur herhalde. İnşallah güzel olur. Bugün böyle Nurhak Dağı'ndayım. Gene burası Kolabi Yaylası. Buna Kiliske Gevir diyorlar. Gavur Kiliski diyorlar. Şu tepenin başında o duvar böyle. Yapabilsem oraya çıksam çekerim.
Arkadaşlar demir kurt baya yanaşmamıştı da bize, şu kayaların dibinde demek ya koyunu takip ediyordu. Beklemedi ki biz o taraftan çıkak. İki tane kuzu geride kaldı şu tepede. Tepenin başında kaldı. Bunlarla ilgilenmiş olsa şu aşağıya gelmez. Şu aşağıdaydı. Demek ki bizi takip etti koyunlarla. Biz o tarafa yüze geçince o bu yüzde kaldı. Ben de koyunu çevirince kuzulara geri dönüm dedi. Köpekler şurada kovaladı. Tepeye doğru gitti. Bu kurdu ben tanıyorum. Geçen sene iki tane kuzu benden çalmıştı. Bu kurt dişi bir kurt. Çok da büyük bir kurt değil. Ufak tefek bir kurt. Tek dolaşıyor. Köpekler güzel kovaladı, götürdüler. Şimdi 3-4 kilometre alanda kovalayıp götürdüler. Onlar burayı terk ettirir ona. Fark ettim varsa köpekler eşlidir. Ona terk ettirirler bu bölgeyi. Geçen sene terk ettiler. Dişiler kazana gelmişti. Köyde bir iki tane dişi köpek var. Erkek köpekler oraya gitti. Tek küçük Miki yanımızda vardı. Ondan da başarabildi, çaldı. Arkadaşlar güneş ortalığa verdi. Hava öyle ısındı, güzel oldu. Koyunlar kıtır kıtır, kuzular, toklular yayılıyor. Daha havalar soğuk. Birkaç gün sonra hava biraz ısınırsa yağışa göre sürüleri hep birbirine katıp çanlarını takalım, eşekleri, keçelerimizi alalım, eşekleri, çaydanlığımızı, tüpümüzü. Gerçi ilk zamanlar ateşte yapıyoruz. Yalangılarla yapıyoruz. Odun bulduk mu odunla çay yapıyoruz. Otlar biraz bazı yerlerde daha canlı, daha güzel duruyor. Bazı yerlerde ise <clears throat> kurt güzel denk geldi arkadaşlar. Ben geç gördüm. Köpekler koşunca fark ettim, baktım. Yani diğer üç köpek önceden koşmuştu.
Talazla büyük mü koşunca köpekler hızlı fark ediyor. Demek ki insana oranın taşların arasında otlar daha güzel büyümüş. İnşallah bu yağmurdan sonra daha hızlı büyürler. Koyunlar keyif eder. Koyunların karnı doyarsa biz de rahat ederiz, koyunlar da rahat eder. Daha yapraklı otlar küçük, daha yeni yeni çıkıyorlar ama ince çayır ilk çıkanı oluyor. Bu sene mevsim biraz geriden geliyor. Otlar bak yaklaşık 5 santim, 6 santim ince çalı buğdaygiller olmuş. Kurt buradaydı, köpekler aldı. Köpeklerin üçü gitti önde. Ta vadideler, görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Ta tepedeler arkadaşlar, görüyorsanız bak tepede. Kurdu tepeden götürüyorlar. Ta vadideler. Şu çalının oradan çıktı arkadaşlar. Demek ki koyunları bekliyormuş. Şu tuzluk alanın oradan çapraz bir şekilde götürdüler. Ta köpeğin biri tepede dikelmiş. Peşinde Küçük Miki gitti. Davraş gitti. Süslü gitti. Bak tepede, ta tepedeler. Peşinde Süslü gitti. Hayvanlar yokuşa getirdi. Yetişme şansı çok düşük. Talazla Büyük Miki de gidiyor. İzlerini buldular, kokusundan gidiyorlar. Karga yuvasını tamamlamış. Geçen hafta yapıyordu, odun çekiyordu. Bu hafta iyice bitirmiş. Arkadaşlar, bu karganın yuvası. Altına dalları yerleştiriyor, içine çamurla sıvıyor. Güzel bir yuva yapıyor. Üstüne de odunlarla böyle yağmurda korunmak için üstüne odun taşıyıp koyuyor, koyuyor. Tabii ki illaki yağmur damlıyordur. Ama hayvan ne güzel bir ev inşa ediyor kendi. Demek ki neymiş? Dünyada her şey emek istiyor. Kuş bile yuvasını yaparken, inşa ederken bir sürü emekle yapıyor. Arkadaşlar, burası Gurolka, Gurolka, yani aşağı Gurolka var, bir de yukarı Gurolka var. Aşağıda bir tane koyun doğurdu. Ben de Kilis'e suya gidecektim. Ama bir taraftan köpekler var ama insan çekiliyor. Evet, kurt her yerden çıkıyor. Miki, sen niye koyunun yanında beklemedin?
Koyun şu beyaz olan arkadaşlar. Kuzusunu doğurdu, orada başında bekliyor. Anneliktir. Annelik içgüdüsüyle sürüden vazgeçiyor ama kuzusundan vazgeçmiyor. Halbuki koyun bu dağlardaki bütün tehlikeyi biliyor, tecrübeli. Ama öyle bir yürek ki asla kuzusundan vazgeçmiyor. Kuzusunun başında bekliyor. Ben de buralarda gözetliyorum. Köpekler de var. Akşamüstü kuzuyu kurutur. Şimdi güneşte verir. Kuzu güneşini alır. Annesi yalar. Güzelce temizler. Kurutur. Bir de emzirir. Bir saat sonra, yaklaşık bir yarım saattir doğmuş. Bir saat içinde falan annesiyle birlikte hareket etmeye başlar. Annesi nereye giderse o da gider. Bu suları hep bozmuşlar. Aşağıda da pınar var. Su akıyor ama yukarıda boru yok. Boruya takılıp aşağı gitmesi lazım. Burası da yukarı Guroka. Burası da ova. Buralarda hep suları böyle kazdılar, bozdular, çeşmeleri yıktılar. Suları köye götürmeye çalıştılar. O da bunu azat ettiler. Hem burası bozulmuş oldu hem de su.
Oh! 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 Çam bahçesi. Bak, sırada dikilip damlama sistemi bile yapmışlardı. Artık büyüdüler. Oh!